Hepinize arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynayacağız. Yanımda Taner var. Hoş geldin Taner.
Hoş bulduk.
Nasıl olacak çok merak ediyorum. Beğenmeyi bir de like atmayı unutmayın.
Kanalımızın adı.
Tıkla gel.
Tıklıyorsunuz ve geliyorsunuz. Reklamları da izliyorsunuz.
<laughs> Arada reklam çıkacak ama çok güzel bir <coughs> video olacak diye düşünüyorum.
Hop.
Hızlıca geçelim.
Aha, kaldın orada.
Hayır. İkinci level. Üçüncü level.
Basit bu çok. Ben de yaparım bunu.
Zorları da geliyor baba. Taner aslında benim babam. İkimiz çekiyoruz.
Altında kalacak şimdi onun. Hop. Vay, onun üstüne çıkıp zıplayacağım.
Evet. Arkadaşlar çok eğlenceli bir video olacak. Sonuna kadar izleyin. Siz isterseniz başka şeyler de oynarız.
Bitti işte.
Bunların daha zor şeyleri oluyor. Baba.
Hı.
Daha zor bölümlere gelecek.
Bu oyunun adı ne?
Arkadaşlar bunu indirmek istiyorsanız Red Ball 4 yazarsanız hemen karşınıza çıkar. Red Ball 1, Red Ball 2, bütün serileri var bunun. Biz 4'ü oynuyoruz şu an.
<clears throat> Evet Çınar.
Arkadaşlar hemen geçiyoruz.
Bu ne, reklam mı?
Evet, bütün bölümlere tık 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 geçiyoruz. Bu yüzden tıkla gel koyduk kanalın adını.
Tık tık. Hiç daha yanmadın değil mi sen?
Yok. 5 hakkımız var arkadaşlar.
Allah!
4 hakkımız kaldı.
İyi ki ne yanmadın mı diye sordum.
4-5 hakkımız oluyor arkadaşlar oyunu indirdiğinizde. 5 hak sonra oyuna oynayamıyorsunuz ama bir şey çıkıyor böyle. Tekrar 5 hakkınız oluyor. Yine devam edebiliyorsunuz. Arkadaşlar bütün kanallarda görmüşsünüzdür bunu. Herkes çekiyor zaten bu oyunu.
Arkadaşlar Brawl Stars'ı çok bilen var. O yüzden sormayın yükleyin diye. Bizde var zaten, o yüzden çekemeyeceğiz. Ama çekin var. Yine de çekin diyenler varsa çekeriz. Ama çok ilerideyim biraz. O yüzden belki çekemeyebilirim. Ya da çekerim ama siz çok isterseniz çekerim. Arkadaşlar bir günde 2 video çekmeye çalışacağız.
Tabii. Derslerimizi yaptıktan sonra.
Evet. Bugün yaptım. Mesela o yüzden çekiyoruz.
Evet.
Yapmasaydım çekemezdik. Bir de ilk videomuz arkadaşlar bu. Yani
Hatamız olursa kusura bakmayın.
evet. Hata olursa da söyleyin.
Ne yapıyoruz peki? Tık diyoruz, geliyoruz değil mi?
Evet.
Peki ne zaman bitecek? Çınar?
Bu çok uzun süren bir oyun. Bunu 10 günde mi ne bitirirsin?
10 gün video mu çekeceğiz biz?
Yani 10 gün değil. 10 gün bunu çekmeyeceğiz. Hep farklı çekeceğiz. Bazenleri farklı, bazenleri aynı ama. Arkadaşlar bunda da <coughs> yıldızlar var. Yıldızları toplayacaksınız. Öyle geçmeye çalışın. Çünkü gümüş oluyor mesela madalyanız. O yüzden bazı güzel topla, mesela bu topu filan alamıyorsunuz. Bu topu ben anında aldım videoya başlamadan önce. Nasıl aldığımı da bilmiyorum ama anında aldım. Arkadaşlar Red Ball güzel bir oyun. İlk başta kolay ama kolay diyorsunuz oyun çok ama aslında çok kolay değil.
Sen bu oyunu bitirdin mi?
Hayır, ilk defa çekiyoruz. Ama oyunu duymuştum. Arkadaşlar düşüyordum. Kol takıldı. Kol dediğim tabletin tuşu takıldı. Allah. Ya bu ne ya?
Ne yapmaya çalışıyorsun? Bence onu ittir.
Gitti. Nereye gitti? Kutuyu mu?
Evet.
Kutu kaldı.
İttir, ittir, ittir.
Dur şu taraftan atlamaya çalışalım. Aa, oldu. Bu taraftan oldu. Tekrar zıplayalım. Hayır. Hoppala.
Tenis gibi yaptım onu.
Evet.
Arkadaşlar yanlış yaptık. Bir de düştük üstüne. Arkadaşlar aslında refleks oyunu gibi bir şey bu. Red Ball. Ama arkadaşlar ilk videomuz olduğu için ne yapalım, ne edelim siz biz bilmiyoruz. Siz yorumlarda yazarsınız. Arkadaşlar mesela bunu hangi taraf çevireceğiz onu da bilmiyorum. Bu tarafı çevirmişiz. Arkadaşlar bu arada hastayım. O yüzden adı yani öksürük sesi gelebilir. Yani o yüzden bunun da bir şey yapamayız. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar daha nereden başladık? Her şeyi en baştan yapıyoruz ya. Checkpoint alamadık sanırım bir yerde arkadaşlar. O yüzden en baştan yapıyoruz yine burayı. Arkadaşlar eğlenceli bir video olacağını düşünüyorum.
Burada ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Bunu döndürüp şuradakine kaldırıyoruz. Böyle de atıyorum. Altta yıldız kalmış. Allah. Allah ölüyor. Arkadaşlar gitti gitti. Gitti. Eyvallah olsun. Hayır. Yine gitti arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda geçebildik. Bir hakkımız kaldı arkadaşlar. Nasıl yapacağız?
<laughs>
Arkadaşlar haklar bitti.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Ve bay bay.